Dostlar, canlar, selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden Crysis iki Remastered serimiz tüm hızıyla devam ediyor dostlarım. Son bölümde güç koltuğu bölümüyle beraber tam da bu noktada kalmıştık. Güç koltuğu bölümüyle şu anda buradan devam ediyor olacağız dostlar. Geçen bölüm bunlara sebep olan e, Hardgrave adlı adam bizden temasa geçti. Ve aslına bakarsanız bir noktada da birinci bölümün e, özetini geçen bir mini bir fragman tarzı bir şey iz-, izledik. Benim oradan anladığım kadarıyla, çok emin değilim ama benim oradan anladığım kadarıyla dostlarım, sanırım biz birinci oyunda e, bu nano giysili adamlar vardı ya, birinci oyundaki e, Prophet ve ekibi sanırım numune ve kıyafetlerin test edilmesiyle alakalı bir sebepten o adaya yollanmışız. Birinci oyundaki gö- yani gönderilme sebebimiz. Bizden e, geçen bölüm temasa geçen Hardgrave aslında e, bizi oraya yollayan kişi. Şimdi de bizim ona güvenmemizi bekliyor. Ama bakalım bu bölüm neler olacak. Güç, güç koltuğu bölümüyle beraber kaldığımız yerden Crysis ikiye devam ediyoruz. Ama sizlerden ricam her zaman gibi bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Ümit ediyorum güzel bir bölüm olur arkadaşlar bizler için. Kaldığımız yerden Crysis iki Remastered serimiz devam ediyor dostlar. Keyifli seyirler dilerim. Güç koltuğu. Bakalım bu bölüm ne olacak?
Maksimum.
Tamam tamam maksimum he he. Güç kalkanları devreye alındı mı canım? He alındı alındı hocam. Bakayım bir dakika. Yalnız o değil de. altı tane mermimiz var. Başka hiçbir şeyimiz de yok canım. Yürü. Yürü bakayım bu yanlı. Bu arada nereye gittiğimle alakalı hiç en ufak bir fikrim bile yok. Şehrin içinden geçmişler, halen tabela çalışıyor. Güç kaynağını devreye almış olabilir canım. <laughs> Lan. Dolsun bakayım enerji. Yani haritada yok ki oyunda. Ben nereye gideceğim? Oyunda harita yok ya. Sakin naziş. Naziş son iş canım. Bekle. Valla sanırım mecburen buradan gideceğiz. Bu yanlı gideceğiz. Dur bakayım.
Kovan girişini bul.
Kovan girişini bul.
Plazadan ilerle.
Dur bir dakika bir dakika. Kovan ne? Bakayım.
Maksimum gizlilik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nano görüş devrede. Nano görüş devrede.
Hocam bir dakika. Hocam biz buradan giremiyor muyuz? Yok. Buradan giremiyoruz arkadaşlar. Onu biz şöyle yapacağız hocam. Hocam aklımı aldın. Dur. Tam burada asker falan yok belli.
Ve burada V I P'lere gerçekten de uygun şekilde hizmet edildiği görülüyor.
Hasta herif. Senin yüzünden oldu bunların hepsi, biliyorsun değil mi? Bu uzaylı belasını sen saldın bizim başımıza. Şerefsiz herif. Dur. Şerefsiz evladı. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Edepsiz şerefsiz. Ne istedin lan insanlardan? Hayvandan bozma. Dur. Gücün şimdi biraz kontrollü ilerleyelim. Her an yaratık maratık neyin çıkabilir canım. Dur hocam. Dur. Geldik hocam. Gel gel dedin geldik, bekle.
Temizlik dahice değil. İki yıl önce Arjantin'deki dana krizini düşün. Ya da geçtiğimiz yüzyılda İngiltere'deki deli dana salgınını.
Dana mı?
Sorun hayvanları öldürmek değil. Bu iş kolayca halledilir. Asıl sorun atıkların ne yapılacağıydı. Milyonlarca çürüyen leşi ne yaparsın? İşte Seflerin bu soruya bulduğu yanıtı görüyorsun. Bizi yok ediyorlar. Parçalara ayırıp çevreye zararı neredeyse sıfıra indiriyorlar.
Hocam sen sen hastasın hocam.
Örnek alınması gerek.
Hastasın. Yemin olsun hastasın hocam sen. Dur canım bekle bir dakika. Bekleyin canım. Normal bir insan senin yaptığını yapmaz hocam, biliyorsun değil mi? Bu her zıkkıma sen sebep oldun. Şerefsiz. Ben gidiyorum ama doğru mu gidiyorum ya? Tövbeler olsun. Bu yukarı katı falan var ya. Dur canım bir dakika. Bu boşa çık çıkmaz mı buraya? Tamam, doğru geliyorum. Doğru ilerliyorum. Doğru ilerliyorum da biz yukarı nasıl çıkacağız? Buradan geliş yok. Buradan da yok canım. Tam burada kimse saldırmaz bir dakika. Buradan da yok. Buradan da yok. Hocam şimdi koşup koşup ben buraya mı zıplayacağım? Ha, kapı. Hocam o yemedi. Ya benim buradan heykele zıplamamı bekliyorsun değil mi sen?
Hadi buyurun cenaze namazına. Şimdi bir de burayı geçmeye uğraşacağız. Allah bir dakika. Ulan ben nereden çıkacağım oraya? Lan bir dakika lan, bir kat daha varmış zaten ya. Allah'ım ya Rabbim. Dur bekle.
Maksimum gizlilik. Belediye binasına gir.
Evet, görüyor musun? Hepsi aynı biyolojik kütle işlem sisteminin bir parçası. Hangi amaçla? Bu güzel bir soru. İğrenç mi? Evet. Ama aynı zamanda büyüleyici.
Gelin lan buraya.
Maksimum
Sizi uzaktan halledeceğim. Sizden güzel emanet alırım ben. Ne oldu lan, gelebildin mi canım? Gelmiş lan. Hayvan oğlu hayvan. Nereden çıktın geldi sen şerefsiz evladı. Geliyor. Yine geliyor canım, bekle. Dur. Salak da burada. Dur canım bir dakika. Hocam ayıp oluyor ama. Bekle hocam.
Maksimum gizlilik.
Size de nanonuza da başlayacağım hocam. Sizin nano kıyafetinize tükürem, size de tükürem. Dur şimdi burada tehlikeli noktadayız. Bekle bir dakika. Bunlardan var mı daha? Bunlardan var mı oğlum da hareket ediyor mu? Var da nerede var? Görmem lazım. Bir dakika. Aa tuttuk, hayırlı olsun. Lan!
Maksimum
Salak! Geliyor. Yine geliyor.
Maksimum gizlilik.
Neredesin lan? Şerefsiz. Şşş. Neredesin oğlum? Dur. Bayağı burada numune topladık. Hocam bir dakika. Dur canım benim, bekle.
Maksimum gizlilik. Nano görüş devrede.
Sağ ol canım. Biliyorum canım benim. Nano devrede de ben devrede değilim. Bekle canım. Bekle canım, bekle. Yakından vuracağım ona. Kafam karışıyor sonra.
Nano görüş devrede.
Gel lan buraya. Edepsiz evladı. Dur lan.
Ne oldu şerefsiz? Güzel, çok güzel oldu. Yukarıda bayağı bir zibillah yatırdım ben bunlardan. Dur, nerede? Neredesin oğlum? Bir tane cenazeniz vardı oğlum burada. Nereye yattınız lan? Dur bir dakika. Doldur bakayım. Neyse, nereye yatırdım anlamadım ama. Dur.
Maksimum gizlilik. Nano görüş devrede.
Geliyor. Geliyor musun canım? Ulan göre göre bunu mu gördün? Sana, sana tekme atacağım, gel. Salak. Ha, bunları da öldürebiliyormuşum ha. Bunlardan da toplayabiliyormuşuz bir şey. Yürü bakayım. Elim hep ikiye gidiyor ya bugün.
Maksimum gizlilik.
Ha canım, ben maksimum gizlilik canım. Salak. Dur bakayım. Hemen gizemli moda geç. Şuradan.
Maksimum gizlilik.
Şuradan da mermi al canım. Yeri. Şu an oyunun yüzde kaçındayım bilmiyorum. Bak ben buradayım. Aptal. Bir de insan avlıyorsunuz değil mi? Salaklar. Siz önce kendinizi, kendinize bakın.
Nano görüş devrede.
Dur. Onu da al.
Maksimum gizlilik.
Bırak şimdi maksimum gizlilik fantazisini. Yürü canım. Tamam. Kaç tane vizör puanım var? Hiç bilmiyorum. Bir dakika canım. Belediye binasına gir. Gir canım ben.
Özgür Milletin Radyosu. Devletin şimdi ne yaptığını bilmek ister misiniz? Pekala.
Yürü bakayım.
Sizin vergilerinizle alınan silahlı haydutların şehrin her yanını sarması sizin için yeterli değilse...
Nano görüş devrede.
Hocam ben nereden gideceğim? Ha bir dakika. Şimdi iki bin yüz yirmi T N ver. Zırh gelişimi. Nano şarj, saptırma. iki numara. Modülü al canım. üç numara. Kenar tutma hızını artırır ve koşma, e, zıplamanın harcadığı enerjiyi azaltır. Aslında bu mantıklı. Düşerken daha iyi kontrol sağlar. Yok, bence bu daha mantıklı canım. Al bunu. Dörde gel. Gizli harekat. Ayak sesini bastırır. Al bunu.
Tamam. Yani şu an bizim herif fulledi canım oluyor herhalde. Bu ne lan böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Bir ucu bir ucu içeride, bir ucu dışarıda, tövbeler olsun.
Yaratık yapısına gir.
Şimdi bulunduğun yerden yaratıkların yapısının açıkta kalan bazı ögelerini görebiliyor olmalısın. Lockhart'ın pilotlarının bugün vurduğu gemi yer üstünde bir yerlere yanaşmış olmalı. Bir kule ya da siloya benzer bir şeyler ara.
Hocam çok tehlikeli şeyler oluyor burada. Salak. Ne olacak bilmiyorum, bir dakika. Yaratığın, yaratıkların inine mi iniyoruz? Dur, buradan değil canım. Buradan uzaktan halledebildim mi diyeceğim canım.
Nano görüş devrede.
Bekle. Hocam bekle. Kurt köpeği gibisin yemin ediyorum hocam. Öleceksin. Yanlış yere geldiniz oğlum. Siz bir de Pendik'e gelin. Bak biz Pendik'te size ne yapıyoruz? Söküp söküp takıyoruz sizi. Şu. Ne oldu lan? Dur canım. Bekle. Yürü. Nano'yu at canım. Dur. Tamam, enerji bir dakika. Dur bekle, yükselsin canım. Ha, nanoyu da kapatmam mı lazım enerjinin yükselmesi için? Galiba öyle. Dur canım, yürü.
Nano görüş devrede.
Daha az tüketmen lazım enerjiyi hocam. Yürü. E ben bunları öldürdüm. Bana şey vermen lazım. Katalizör niye vermiyorsun lan?
Etrafına bak Alcatraz, şu ekolojiye bak. Hiç yabancı bir gezegeni ziyaret etmek istedin mi?
Hastasın.
Herhalde en fazla bu kadar olur. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı.
Hocam ayıp ediyorsun bak. Bire karşı kaçız lan? Hocam bir dakika. Ben sizin arkanızdan dolanayım, bir şeyler yapayım. Dur canım benim, bir dakika. Siz ayıp ediyorsunuz bak hocam. Dur bekle.
Hocam ben Kaçaroğlu Sebastian. Kaçaroğlu Sebastian. Kaçaroğlu Sebastian, dur bakayım. Dur lan. Oğlum dur. Bekle canım bir dakika. Bekle.
Maksimum gizlilik.
Al bunu dene. Hacı Bekirlerden. Al Hacı Bekir canım. Lokum. Y- yakışır. Lokma. Yakışır.
Maksimum gizlilik.
Al lokmacı.
Maksimum
Hayvan ola hayvan. Gel beni buldu. Bekle. Bekle canım.
Maksimum gizlilik.
Edepsizler ayağımın dibinde yemin ediyorum. Dur canım. Da, come on. Tut bakayım may. Yürü lan, yürü oğlum. Yarın yokmuş gibi yürü. Koş oğlum. Oğlum koş. Oğlum koş. Hocam ayıp ediyorsunuz. Ciğerci Mahmut'a gidelim.
Maksimum gizlilik.
Öl ulan şerefsiz evladı. İşimiz var la sizinle. Yürü bakayım.
Maksimum gizlilik.
Bak ben buradayım. Sığırı memnu. Ben buradayım. Maldivli. Maldivli, Maldivli. Lan. Zıpla lan salak. Dur canım bekle.
Nano görüş devrede.
Vallahi nanoluk bir şey kalmadı herhalde. Hepsinin içinden geçtim hocam.
Maksimum gizlilik.
Dur lan. Vallahi galiba hallettim canım. Bir, ta bir takım bir şeyler oluyor hocam. Yürü lan. Yürü bakayım. Dur canım. Yürü. Yürü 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 yürü. Belli ki biz buradan yukarı çıkacağız canım. Aşırı hız cezası algılandı diyor. Aa, bina yıkılıyor. Şehir yavaş yavaş komple gidiyor canım benim. Yürü. Yürü hocam.
Bu bina da gitti. Anam anam diyeyim. Bir şeyler oluyor, dur.
Maksimum gizlilik.
Hocam sen kimsin? Orada bir tane manyak var ha.
Maksimum gizlilik.
Geliyor, bir şey attılar. Buraya bir şey salladılar, dur. Bekle. Oğlum bu bir şey geliyor lan. Oğlum o ne öyle? Lan millet o ne öyle?
Maksimum gizlilik.
Oğlum geliyor. Aha Tutankamon abi.
Maksimum gizlilik.
Hocam sen al şunu. Bir dakika. C dört vardı bende. C dört. Abi bir dakika, roket var lan, bekle.
Maksimum gizlilik.
Ha geliyor. Geliyor canım. Bunu dene. Doldur. Kalktı mı? Tamam kalkmadı. O zaman şeye gerek yok abi. Bekle abi bir dakika. Bu neydi lan böyle?
Maksimum gizlilik.
Hem de beş yüz nano verdi buna. Dur bekle. Güzel nano, nano topladık burada. Nanoy yavrum. Nanoy. Ağrıdı başınız. Nanoy. Tuttunuz canım. Nanoy. Nanoy nanoy. Bak. Şerefsizler. Ölün lan edepsizler. Yürü lan. Yürü. Yürü bakayım. Çok çok garip şeyler olmaya başladı oyunda. Yürü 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 yürü. Dur bakayım. Gel bakayım bir dakika. Hemen ops.
Nano görüş devrede.
Nano görüş devrede yavrum. Eğer elimize roket atar almasaydı biz onu zor hallederdik.
Korkarım bazı kötü haberler var evlat. Savunma Bakanlığı yaratıkları temizlemek için Rawson sel bariyerini bombalamayı ve şehrin alt mahallelerini suyla boğmayı planlıyor. Her şekilde tamamen karşı çıksam da bu delilik yapılmalı.
Ya evladım sen uzaylıları getirdiğin sebep oldun, sonra karşı çıkıyorsun ha. O ne yapacak?
Yapısının kalbine tüm hızınla ulaşman gerekiyor Alcatraz. Sonra da hemen oradan çık. Çok fazla zamanımız yok.
Allah Allah.
Bakalım bir dakika ne oluyor.
Ucuz dünya bağlamları kullanmaya çekiniyorum. Çünkü bunu yaparsam Nathan Gold'a benzemeye başlayacağım. Ama burada uğraştığımız şey büyük olasılıkla böcek yuvası gibidir. Bu tünellerdeki yaratık sayısı yüksek gibi görünüyor.
Ha, başımız dertte yani.
Reeves ve adamlarını bul.
Vallahi başımız dertte.
Metroya indiklerinde onları kaybettim. Ama kendine dikkat et evlat. Oradan tek parça çık.
Kovan merkezine saldır. Reis ve takımını bul.
Evet dostlarım. Bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan Crysis iki Remastered serimiz devam edecek dostlar. Oyunda ilerleyişimiz sürüyor. Artık çekirdeğe doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. Bir achievement da aldık. Internal, Internal Affairs diye bir achievement da kazandık ayaküstü. Yani oyun garip ilerliyor. Şimdi birinci oyun çok hype'la oynadığımız için, hype yaptığımız için ikinci oyun bana biraz garip geliyor. Yani e, tamam, Amerika'nın merkezindeyiz. Manhattan'dayız. Uzaylılar Manhattan'a saldırmış. Hep yani Sivas'a saldıracak halleri yok. Ya da Erzincan'a saldıracak halleri yok. Devamlı biliyorsunuz bu Amerikalılar şey uzaylılar hep Amerika civarında geziyor ne hikmetse. Hiç yani Sivas'ta gördüklerini, Erzincan'da gördüklerini görmedim yani ben ne hikmetse. Yani Amerika'nın merkezinde uzaylıları avlıyoruz işte, bakalım. Sonu nereye gidecek hiç e, bilmiyorum. Yani merak ediyorum. Ama e, yüksek şekilde oyuna e, yükseldim mi? Ya bilmiyorum şu an oyunun yüzde kaçındayım. Yani kaç bölüm kaldı, ne olacak, ne bitecek hiçbir bilgim yok ama hani birinci oyun bence biraz daha iyi gibiydi bundan ya. Ama hani dediğim gibi bunu yeniden finalde e, size söylüyor olacağım dostlar. Neyse bu bölüm buraya kadar diyelim dostlarım. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan Crysis iki Remastered serimiz devam ediyor olacak dostlar. Sizlerden, sizlerden ricam videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlar, kanala abone olup videoyu beğenip lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'e kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Crysis iki Remastered serisinde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.